Hepinize merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bugünkü konuğumuz kardeşim gibi olan Mercedes 55. Bugün New York'tayız. Nasılsın kardeşim?
İyiyim, sağ olun. Herkese merhabalar. Biraz heyecanlıyım.
Değerli konuğum ile birlikte sizlere 210 kasanın tarihi hakkında konuşacağız. 210 kasa 1993 yılında CLK konseptin tanıtılması ile başladı, farları ile ön plana çıkarıldı.
Evet, bize kedi gözü diyorlar.
1995 yılından üretilen 210 kasalar 1996 yılında Station, 1997 yılında ise kupa olarak 2002 yılına kadar üretildi.
Doğrudur. Bizden 1.653.437 adet 210 kasa var. Bizler 3 donanım paketine bölünüyoruz.
Aynen, klasik elegans ve avantgard paketler. Ben 210 kasa 300'üm, arkadaşım da 55 AMG. Mercedes 210 kasa benzinli ve dizel motorla geliyordu.
Evet, bu motorla geliyordu. Ayrıca 1997 yılından ve 6 silindirli motorlar kullanıldı. M112 kodu motorda varsa demek ve 6 silindirlidir.
Biz 210 kasalar 1999 yılında facelift olduk. Şimdi kardeşim kendi özelliklerini anlatsın.
Ben bildiğiniz gibi 55 AMG'yim, benzinli ve 8 motorlu, saatte 250 km hız yapabilen motora sahibim, 100 kilometreyi 12 litre falan yakıyorum.
Teşekkürler kardeşim, zamanında herkes tarafından sevilen model olduk. Artık sohbetimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla videonun gelmesi için like atıp abone olursanız Mercedes olarak çok sevinirim.